Yüksek o saat dört, üç buçuk dört civarıydı muhtemelen. Çarşıda e, bizim e, üç dört kişilik bir grup halindeki akrabalar, e, köylülerimiz, akrabalarımız bu mıntıkaya, yani bu dere içi mıntıkası diye biliyorum. Çok e, va- vakıf değilim bu, e, piya- e, bu mıntıkaya. E, buraya pancar toplamaya geldiklerini söylediler. E, bunların içinde Ali, bizim halaoğlu Ali Gürdal'ın e, kalp krizi geçirdiğini, uzun bir süre e, engebeli araziden dolayı e, ulaşılamamış, telefonla şebekelerindeki aksaklıklardan dolayı ulaşılamamış. E, bir iki saat orada o şekilde kalmış. E, sağlıkçı arkadaşlar e, daha sonra gitmişler, gereken müdahaleleri yapmışlar fakat e, vefat ettiğini öğrendik az önce. E, çok üzgünüz.